Merhaba keklerim. Bugün sizlere yeni gelen Aquapark'ın içeriklerini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ama yani arkadaşlar yani böyle bir şey var. Videoda bu en üst kattaydı ama burada ikinci katta. Bu arada arkadaşlar size bunu da diyeceğim. Yani videoda burada yani adamlar falan vardı ama Toca Boca onları kendi koymuş. Kendi koymuş belki. Yani kendi koymuş. Arkadaşlar yani oyun videodaki gördüğünüz gibi değil arkadaşlar. Burada sade gibi gözüküyor. Yani videoda daha iyiydi. Ve üstelik yani buradan kayınca arkadaşlar adam gözüküyordu. Bakın burada gözükmüyor. Ve buradan kayınca dalga çıkıyordu. Orada öyle değil arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey videodaki gibi değil. Arkadaşlar ben koyuyorum, o kayıyor. Yine de güzel arkadaşlar. Yani çekerim gece kulübü, sauna, deniz, havuz deniz. Üstelik olta burada. Arkadaşlar ben karakterle çekecektim ama karakterleri bulamadım ve yapmadım. Bu arada arkadaşlar bunu koyunca yani donuyor sürekli. Ha, oldu arkadaşlar. Burada da kamera var. Onu mutlaka alacağım. Havlular, güneş kremi. Arkadaşlar üstelik Lina var. Benim çocuğum yok oyunda. Ama Lina'yı hep kardeşim olduğu için yani oyunda. Yani kardeşim olduğu için onu da çekeceğim. Evet yani o da gelebilir ve ona saç yapacağım. Aslında kendime de yaparım ama olmaz. Arkadaşlar hızlı konuştuğum için kusura bakmayın çünkü heyecanlandım. Ama fazla güzel değil. Neyse %50 derece. Bunun turuncusu da var, sarısı da. Üstelik soğuk ve o ışık dediğim gibi ışıkmış arkadaşlar. Bu da var. Size bunları göstereceğim. <gasps> Arkadaşlar bir dakika. O videodaki yani buradaydı. Şu havaya atıyordu ama o öyle değil. Bir de şu ne ya? Şunu gösteriyorlar. O neyse yani ha ahu dudut neydi o? Ha. Adı neydi? Ha mor şey oluyor ya o. Ahu dudut. Ha o gibi işte. Üstelik hani şey var ya arkadaşlar. Onu da diğer yazda çekmişlerdir yani koymuşlardır, atmışlardır. Onda da yani havuz var, deniz. Onda da burada atlama yeri var ama onunki yanda. Resim çekiniyor burada. Bir dakika ne oluyor orada? En sona bakacağım. Muz var. Bu simit mi? Oha oturuluyor. Çilek! Arkadaşlar yani bura mükemmel. Sonra da yani resim vardı onlarda. Karpuz şeyleri var. Ve artık herkes karpuz yediği için yani karpuz şeyleri koymuşlar. Oha suyu çıkıyor.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu azıcık kısa yapacağım ve yani tam her şeyi gösteremeyeceğim. Aquapark bölümü gelecek, kolalar var. Simitin içine koymuşlar. Evet, hemen 3. kata çıkıyoruz. Orada gece mi var yoksa tek? Arkadaşlar gördüğünüz gibi basıyorum ama donuyor. Bu sürüm donucu sürüm, donuyor hep. Video çekerken de donmasın bari. Arkadaşlar bu yoksa ikinci katta mı gidiyoruz? Gidiyoruz. İyi de ben 2'ye basmıştım zaten. 3 oluyor ve buradan giderken yani asansörle gidince burada hep ışıklı ekran çıkıyor. Arkadaşlar bu videoda hızlı konuşma falan yani saçma konuşma falan yani diğer yani değiştirerek falan yani değişik konuşma yani araştırmacı falan olabilir. Çünkü bu yani anlatıyorum bunda yani dahası olmayacak. Ben daha yeni buraya gelmiş. Gece kulüpleri dedikleri zaten yukarıymış. Ben oha bebek şey. Uf, arkadaşlar ben bunları daha iyi sanıyordum. Ama olsun yine de bu da iyi. Toca Boca'ya sesleniyorum. Toca Boca. Yani her şeyi güzel yapıyorsun ama biraz daha güzel yapsaydın yani herkese eğlence gibi. Burada kumlar falan onlar kötü gözüküyor. Arkadaşlar zaten o Türkçe bilmiyor demeye gerek yok. O köpek yemekleri. Bu deniz kızı oluyor ama bu elbise de gelmiş. Ben bu mayoyu alırım. Bu çocuk bu saç gelmiş. Bir dakika, karakterler yeni geldi. Bakayım. He, bakın burada yani karakter şeyleri gelmiyor. Evet. Birinci kata girelim. Ama arkadaşlar videoda daha çok katlıymış gibi ve daha güzel gözüküyordu. Yani burada hemen bitiyor kat. Ve öyle değil. Bunlar akşam yapmış ve yani gece şeyler gözükmüyor. <sighs> Bu video saçmalık videosuydu ama anlatıyorum ve yani ben kendi yani fazla güzel değil. Ve yani anlatım olduğu için her anlatım videosu böyle olmayacak. Her anlatım videosu ama bunda yani gösterdiğim için de değil. Burada yani bir dakika. Burada anlattığım için çünkü heyecanlanıyorum. Bakın buralar falan sade duruyor. Her şeyin su fışkırıyor. Arkadaşlar bunun elbisesi var yani böyle karpuz bağlanıyor. Ama oradaki yani karpuz yok.
Evet. Oha, topa bak. Ben burayı görmüştüm. Yoga mı yapıyorlar? Ne biçim yogaysa. Çık. Bu da balık adam olmuş. Burada içecekler var. Hatta meyveler. Sauna arkadaşlar. Arkadaşlar ve şifreli konuşmuşsun gibi demeyin arkadaşlar. Şifreli değil çünkü yani bunu anlatıyorum heyecandan. Fazla güzel değil ama heyecanlanıyorsunuz dersiniz yani. Sadece ben öyle bakıyorum <laughs> işte arkadaşlar. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videoda size aquapark videosu çekeceğim. Sonra da tatil, her şey olacak. Yazla ilgili bir sürü deniz videosu olacak. Evet, görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.